Ee, namaz esnasında birisi kapıyı çalsa veya bizden bir şey istese ona kapıyı açıp namaza dönmek veya sesli Allahu Ekber demek caiz midir? Bu namazı bozar mı?
Şimdi namaz mukaddes bir meseledir arkadaşlar. Namaz insanın miracıdır. Allah'ın karşısında, huzurunda durmuşsun. Yani namaza geldin, önce taharetle geliyorsun. Yer tahareti, beden tahareti, nefis taharetiyle geliyorsun. Çünkü Allah-u Teala huzuruna çıkmışsın. Yüceler yücesidir, Rabbimizdir. Bu evrenin sahibidir. Sen bir şirket müdürünün karşısına çıkarken ne yapıyorsun? Kendine çeki düzen veriyorsun. Ha? Cımbızla laflarını seçiyorsun. Fekeyfe Rabbil Alemin'in karşısına. Onun için namaz nedir? Hareket, seken, her şey bunda nedir? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bunun noktasını koymuştur. Ne demiştir? Bir gün oturmuş ashabıyla bakmış bir tane geldi camiye namaz kılıyor. Uzakta. Namaz kılıyor ama elini çabalatıyor, sakalını kaşıyor, başını kaşıyor. Resulullah dedi sallallahu aleyhi ve sellem bunun kalbi huşu içinde olsaydı, hakkıyla Allah'ın karşısında durmuş hissetseydi bunun azaları da huşu içinde olurdu. Ama demek ki namazı adet şeklinde kılıyor. Bir tane de çok hızlı kıldı. Geldi Resulullah salam verdi. Dedi git dön, sen namaz kılmadın, namazını kıl. İki kere kıldı. Üçüncüde dedi vallahi ya Resulullah beni öğret, ben bundan fazla bilmiyorum. Namazı böyle biliyorum. Ne dedi ona? Dedi durarken huzurlu duracaksın. Sücde yaparken itminan edeceksin. Yani ta'dil erken yapacaksın. İşte bu namaz o kadar önemlidir. Onun için namazda hareket caiz değil. Hatta İmam Ebu Hanife içtihaden demiştir ki hareketten fazla namazı bozar. Neden böyle demiştir içtihaden? Demek ki bunun önünü alsın. Alimler de tabi üç mezhepte diyorlar iki hareketi koymak delil lazım. Onun için bu içtihattan olmaz, delilden olur. Neyse, ve bence Ebu Hanife iyi yapmış. Velev ki tercih etmiyoruz onun görüşünü bu konuda. Ama iyi yapmıştır. Bugün de elhamdülillah Türkler zımba gibi çakılıyorlar yere namaz kılarken. Bu da güzel bir şeydir. Hareket yapmıyorlar. Ama diğer mezhepteki insanlar bakıyorsun laubalilik daha galip geliyor. Aslında bunu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ne zorbalıktan he? O adama demedi senin namazın batıldır. Huşu içinde olana. Ama itminan etmeyene dedi cid namazın yoktur. Musi-i salatihi diyorlar buna. Namazı kötü olan. Onun için namazı acele kılan namazı yoktur. Ama hareket eden fazla Resulullah ne dedi? Bunun namazından, çünkü melekler kıyamet günde açarlar, bakarlar namaz kılmışsın ama içi boştur. Nasıl bir dosyanın içi boştur? Aynen böyle. Namaz var ama içi boş. Çünkü diğer hadiste ne idrak ettin namazdan o yazılır sana.
Onun için namazda hareket olmaz. Zımba gibi çakılacaksın, evet. İlla zaruratta. Velev ki üç dört hareket oldu, zaruret oldu, yaparsın. Ferz namazıyla sünnet namazı da farklıdır arkadaşlar. Neden farklıdır? Çünkü ferz ilk önce hesap defterinde ferzde açılır. Aç Allah Teala diyor kulumun defterini, ferz defterini, namaz defterini. İyiyse bütün hesabını rahat geçin, es geçin. Kötüyse namazı inceleyin. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diyor kimin hesabı incelendi o muhakkak ateşe girer. Çaresi yoktur. Çünkü Allah'ın biz ödeyemeyiz. Onun için melekler gelirler diyor, bakarlar bazı dosyalar var içi boş. Yani insan unutmuş, yani kafası başka yerdedir. Dünya müşkületinde. Yani namazı kılmışsın ama ne dediğini bilmiyorsun. Onun için o yazılmaz. Yeri boş kalır dosyada. Onun için Allah Teala diğer nafilelerden ekleyin. Onun için ferz namazı önemlidir. Ferz namazında hareket fazla olmaz. Ferz namazında hatta ne olmaz? Arapçadan başka dua olmaz. Mesela sücdede Resulullah diyor dua edin. Ferz namazında sücdede dua edebilirsin. Rabbena atine diyebilirsin sücdede. Rabbi gfirli ve li valideyye diyebilirsin. Ama Türkçe diyemezsin. Çünkü ferzdir. Ama nafile adı üzerindedir. Ekleyici namaz olduğu için serbest. Onun için ferz namazında cevaz verilmeyen meselelere, meselelerde sünnette verilmiştir. Sünnet namazlarında, nafile namazlarında. Ferz namazında Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem mesela ayet okusaydı, cehennem, azap ayetleri Allah'a sığınırmış. Ama ferz namazlarında sığınmaz imiş. Nerede? Gece namazında kalkarken sünnet namazlarında Allah'a sığınırmış. Ama ferz namazında sığınmaz imiş. Neden? Ferz namazında çünkü caiz değil. Allah'ın huzurunda ferzini ödüyorsun. Allah'ın istediği gibi ödüyorsun. Onun için ferz namazında ikiden fazla hareket edebilirsin zaruret için. Hatta ki şansım var ben kullanacağım şansımı boş yere kullansan da caiz değil. Zaruret için Ebu Hanife de demiş. İkiye. Yani ben zaruretim yok ise hareket etsem bu ben Allah'ın arasındadır. Yine kabul olmaz. Zaruret için ikiden fazla hareket edebilirsin. Bir mahsuru yoktur. Ama ne yapabilirsin? Bir tane sana salam verse alamazsın. Bir tane kapıyı çalsa açamazsın. Hele Allahu Ekber sesini yükseltip ne ferzde ne nafilede diyemezsin bunu.
Mesela kapı çalıyor, Allahu Ekber diyorsun yani sücdeye giderken, yani ben namazdayım. Ya sen bu konuş daha iyidir. Değil mi? Olmaz, sen Allah'ın huzurundasın. Beklesin, ne olur ki? Ha adamı ölümden kurtarıyorsan evet namazdan çıkmak vaciptir senin için. Ölümden kurtarıyorsan. Bir de Müslüman ferzini evde kılmaz. Bu da bir müşkülat. Ferz evde kılınmaz ki. Evde kapı çalındı. Bu kim için geçerlidir? Kadınlar için. Kadınların zaten seslerini yükseltmek de caiz değil. Velev ki kocalar için de olsa ferzde. Onun için ses yükseltmek hiçbir şekilde bu cahiller avam işidir. Ehl-i sünnet, alim, bilecek insan yükseltmez. Bu bir. İkinci, nafile namazda, evet nafile namazda sücdede bol bol dua yapabilirsin. Ha ben Arapça bilmiyorum, Türkçe yaparsın, Kürtçe yaparsın, İngilizce yaparsın. Bir mahsuru yoktur. Ayet okudun, uzun uzun ayetlerin sonunda Allah'a sığınabilirsin. Allah beni koru, cennet ehli ayet, Ya Rabbi beni bunlardan haşret diyebilirsin. Ama ferzde diyemezsin. Evet sonra ne diyordu? Kapı çalınsa, evet nafilede Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sabittir. Sahih hadislerden kapı çalındığında namaz kılıyor, gidip kapıyı açıyor. Ama bir şartla alimler diyorlar yüzün kıbleden çevirmeyeceksin. Kıbleye doğru böyle gidip kapıyı açarsın, bir de gelip namaza devam edeceksin. Konuşmayacaksın.
Adım sayısı falan.
Önemli değil. Ne kadar uzak olsa yakın olsa önemli değil. Önemli olan yüzün kıbleden olmasın, laubali fazla hareket yoktur. Sadece hedef kapıyı açmak için, çünkü bu Resulullah'tan sabittir. Bugün de mesela telefon çaldı. Çok önemli değilse boş verirsin. Ama çok önemliyse bir tane seni arıyor, çok önemli işi var, zannetmesin evde değilsin. Telefonu kaldırıp yana koyabilirsin. Yok dersin ben namazdayım diyemezsin. Ne dersin? Yana koyarsın, adam anlasın ki bir tane kaldırdı müsait değil. O, aynı zamanda cep telefonun çaldı, cebinden çıkartıp düğmeye basabilirsin.
Farz, farzda mı?
Nafile namazlarda.
Farz. Sırf nafile.
Farzda camideysen yapabilirsin eğer fitneye yol açıyorsa. Ve ki bugün de maalesef bir Müslümana ben yakıştıramadım. Rabbil Alemin de yakıştıramaz. Melekler de onu ona yerine göre lanet de okur. Hem camiye geliyor hem de Üsküdar'a giderken müziğini koymuş şeye. Yani de Üsküdar'a giderken yine klasik güzel müziktir.
Tam ne müziği diyorsalar onlardan koymuştur. Dıngır dıngır çalıyor. Allah'ın camide e, şeyini e, Allah'ın evinde müzik çalıyor. Ondan sonra da müzik çalıyor, haramdır. Niye kapatmadın? Niye namazda hareket olmaz? Allahu Ekber. Namazda hareket olmaz ise namazda müzik mi olur? Allah'ın evine sen müzik soktun. Şimdi ben siz aklınız görün, ben gittim camide oturdum, elimde bir teyp, bir şarkı koydum caminin içinde. Ciren beni dayaktan çıkartmaz mı dışarı? Herkes çıkart. İmanı zayıf olmayanlar. Ya diye utanmıyorsun sen, müzik çalıyorsun camide. Allah'ın evinde. Ama cep telefonda herkes diyor cep telefonudur. Ne yapsın adam? Ne yapsın? İki şey yapar. Olmasa olmaza getirirsin. Önce de ne yaparsın? Camiye geldin, elin adet şeklinde getireceksin. Nasıl ayakkabını soyuyorsun? Hiç ayakkabıyla girdin mi camiye? Yok. Yani bu bir artık senden o bir parça olmuş. Camiye girerken ayakkabı çıkartılır. Camiye girerken telefon sessize alınır. İnsan haldir, insan unutabilir. Ki unutmaması lazım. Nasıl ayakkabıyla hiçbir zaman kimse unuttu mu ayakkabıyla girsin giremez. O zaman unutmaması lazım. Allah'tan olsan unutmazsın. Ama laubali olsan, dünyaya, şeytana uysan unut. İki, telefonu Müslümana yakışmaz, müzik olsun. Müzik haramdır. Camide ve dışarıda haramdır. Dört imamın icmaıyla kim ne derse desin, hiç kimse bir dört imam, bugündeki dört mezhep imamlarından ve bugün de Hanefi dört mezhep alimlerinden, güncel alimlerinde de kim muteber alim demişse müzik halaldır, onun yüzüne vurma sözünü. Hiç kimse dememiş çünkü. O zaman ne koyacak? Bir Müslümana yakışır ki normal bir zil koyacak, yani normal bir şey koyacak. Bu müzikten uzak durmak için. Onun için namaz saygılı bir şeydir. Ama bu değil ki bazı arkadaşlar da özellikle dedik Hanefi mezhebinde olanlar güzeldir, hareket etmiyorlar ama bu değil ki hiç hareket etmezsin. Yok, hareket izin verildiği yerde esneklik göstereceksin. İzin verilmediği yerde evet ciddiyet göstereceksin. Mesela e, telefonun çaldı, camide huzuru bozuyor. İnsanların kafasını imam okuyor. Bazen imam şaşırıyor. Sen elini çıkart hemen telefonu kapat. Bu, bu kadar harekette cevaz var. Zarurettir bu. Yen de camide bakıyorsun önünde bir tane boş oldu. O saf bozuldu. Sen vaciptir üzerine o safı tamamlayacaksın. Velev ki ferzdesin, öne, ön safa hareket edebilirsin. Bu da varittir sünnette. Resulullah bunu emretmiş. Safı tamamlayın ve ashaba da bunu uygulamış ve dört mezhebin de kitaplarında bu var. Yen de ben safta durdum, bir tane saftan çıktı. Yerine gelen de yoktur. O saf kesildi.
Saf kesilenin tarafının namazı kabul olmaz cemaatten. E ne yapacaktır alimler diyorlar? Çıkan soldan ise e, imamın ortasından bu yandan çıksa sağdan, bu sağdakiler sola doğru gelir. Soldakiler sağa doğru gelir. Hatta ne yaparlar? O boşluğu tamamlarlar. Bu kadar hareket vaciptir cemaat namazında. Çünkü sen keyfi hareket etmiyorsun, bir sünneti uyguluyorsun. Onun için ifrat tefrite gitmeyelim. Hareket dedik, ne laubali olalım, diğer bizim, bizim Arap ülkelerindeki gibi fazla hareket ediyorlar. Ne de böyle zumba gibi çakılalım. Ha? Yani e, safı tamamlamak, yani bir şey olmak, bunları da yapmayalım diye olmaz. İfrat tefrit yoktur. Ortaya var. Evet.
Hocam bu